Sonsuz büyüklükteki evren içinde korkunç gizemler barındırmaktadır. Bu sonsuzluk giderek daha hızlı bir şekilde büyümektedir. Evrenin içinde milyarlarca galaksiden daha da fazlası bulunmaktadır. Aklın alamayacağı büyüklükteki evren ve içindeki sayılmayacak kadar gezegen, galaksi ve nicelerinin bulunduğu yerde insanlığın ne kadar küçük bir yer kapladığı bilinmektedir. Bütün bunların yanında bu büyük evrenin derinliklerinde insanlığın göremediği, duyamadığı, dokunamadığı ve en gelişmiş teknolojilerle bile anlamakta güçlük çektiği inanılmaz bir şeyler daha var. Yakınlarında bulunan her şeyi büyük bir hızla içine çekip yok eden korkunç kara delikler. Kara delikler herhangi bir gözlem aletiyle görülemez. Çevrelerinde meydana getirdikleri etkiler ve değişiklikler sayesinde fark edilebilirler. Kara deliklerin en bilinen özelliği yıldızları ve gezegenleri içlerine doğru çok yüksek bir hızla çekip korkunç bir baskıyla sıkıştırmaları ve yok etmeleridir. Bu korkunç kara delikler nasıl oluşmaktadır? Bir varsayıma göre güneşin boyutlarından daha büyük bir yıldız ömrünün sonunda büyük bir patlama yaşar. Patlayan bu yıldız güneşin parlaklığından yaklaşık 100 milyon kat daha fazla parlar. Süpernova olarak isimlendirilen bu patlama sırasında ise yıldız dış bölümlerini uzaya doğru fırlatır ve yıldızın çekirdeği kendi içine doğru yüksek seviyede bir baskıyla sıkışmaya başlar. Bu büyük sıkışma o kadar büyük bir derecede olur ki yıldızın çekirdeğini oluşturan madde, madde olma özelliğini kaybeder. Dünyadan milyonlarca kat daha büyük olan bu yıldız birkaç kilometre karelik alana sıkışır ve çok büyük bir yoğunluğa ulaşır. Bunun sonucunda yıldız yakınında bulunan her şeyi içine çekerek yok eden bir kara deliğe dönüşür. Oluşan bu kara delik önüne çıkan tüm gezegenleri ve kendinden daha küçük boyutlarda olan diğer kara delikleri içine çeker ve yutar. Yuttukça boyutu büyür ve büyüdüğü müddetçe çekim kuvveti daha da artar. Kara deliğin merkezinde bulunan çekim kuvveti inanılmaz seviyede fazla olduğundan dolayı zaman dünyadakine göre çok daha yavaş akar. Uzayda bulunan bir cisim kara deliğin merkezine ne kadar yakınsa kara delik cismi o kadar hızlı ve güçlü çeker. Kara deliklerin içine girildiğinde geri dönüş yoktur ve bu geri dönüşü olmayan kuşağa olay ufku denir. Olay ufkuna girmiş olan bir cisim kara deliğin çekim kuvvetinden daha hızlı değildir. Hiçbir şekilde kara delikten kaçamaz. Bu çekimin kuvvetine şöyle örnek verilebilir. Saniyede 300 bin kilometre hıza sahip ışık bile kara deliğin olay ufkundan kaçamaz. Gözlemlenebilir evrendeki bilinen en büyük kara delik Sagittarius A'dır.
Bu kara delik NGC 4889 adlı bir galaksinin merkezinde bulunmaktadır ve kütlesi Güneş'in kütlesinden 21 milyar kat daha fazladır. Bu kara deliğin olay ufkunun çapı tahminlere göre 125 milyar kilometre karedir. Bu kara deliğin boyutunun 9'da biri dahi Güneş'te içinde olmak üzere Güneş sisteminde bulunan tüm gezegenleri ve cisimleri tek bir seferde rahatlıkla içine çeker ve yok eder. Dünyaya en yakın olan kara delik 1600 ışık yılı uzaklıkta bulunmaktadır. Bugüne kadar üretilmiş en hızlı uzay sondası Helios 2'nin bile oraya varması 7 milyon yıldan fazla sürecektir. Teorik olarak düşünülürse uzay gemisinden çıkan bir astronot bir kara deliğin etkisine girdiği takdirde ne olur? Astronot ilk başta ışığında kara delik tarafından çekilecek olmasından dolayı garip bir manzarayla karşı karşıya gelirdi. Daha sonra astronotun bedeninin hangi kısmı kara deliğin olay ufkuna ilk girerse ilk o kısım yüksek çekime maruz kalırdı. Mesela astronot bu kuşağa ayakları öne gelecek bir biçimde girerse astronotun bedeni ayaklarından başlayıp kara deliğin merkezine doğru büyük bir şiddetle çekilirdi ve bacaklarında inanılmaz şekilde bir uzama görülürdü. Buna spagettileşme deniyor. Böyle denmesinin sebebi kara deliğin çekim gücüne maruz kalan cisim bütün bir halde anında giremeyeceğinden dolayı ilk olarak hangi bölgesi girerse o bölgesi kara deliği çekileceğinden tıpkı bir spagetti gibi uzayacak olmasıdır. Astronot olay ufkuna tamamen girdiğinde ise bedeninin en küçük parçaları olan atomları dahi kara deliğin çekim kuvvetinin etkisiyle birbirlerinden ayrılırdı. Bu nedenle bedeni paramparça olurdu. Kara delikler sonsuza kadar hayatta kalamazlar. Hawking ışıması yaparak çok yavaş bir şekilde enerjilerini kaybederler. Hawking ışıması, kara deliklerin uzunca bir süre radyasyon yayıp kütlesini yitirmeleri ve buharlaşma olayıdır. Maalesef Hawking ışıması bugün elimizdeki teknoloji ile tespit edilebilecek bir ışınım değildir. Teoriler arasında en çok kabul edilen solucan deliği teorisidir. Bir kağıtta bulunan iki farklı nokta arasındaki en kısa yol bu iki nokta arasına çizilecek düz bir çizgidir. Fakat kağıt katlayıp iki nokta üst üste getirildiği takdirde bu iki nokta arasından kalem geçirip delik açılabilir. Böylece iki nokta arasındaki en kısa mesafe bulunmuş olur. Solucan deliklerinde de benzer bir teori varsayılmaktadır. Bu teoriye göre kara deliğin içine girip kaybolan cisimler, kara deliğin uzayı ve zamanı bükmesinden dolayı kara deliğin içindeki bir tünelden geçer ve zamanda yolculuk edebilirler. Diğer bir düşünceyle bu tünelden geçip uzayın farklı bir noktasına ışınlanabilirler. Solucan deliği, kara delikleri ve beyaz delikleri birbirlerine bağlayan tünele verilen isimdir. Solucan deliği teorisine göre solucan delikleri sayesinde farklı evrenler arası iletişim kurulabileceğini ve evrende solucan deliklerinin içinden geçerek kestirme bir şekilde seyahat etmenin imkanlı olabileceği iddia edilmektedir. Bu teori Yıldızlar Arası filminde çok güzel bir şekilde işlenmiştir. Ayrıca kara delik, solucan deliği ve uzay zaman bükülmesi gibi konuları en iyi anlatan filmdir. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.